Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, İzmir İl Teşkilatımızın ve Narlıdere İlçe Teşkilatımızın çok değerli başkanları, çok değerli belediye başkanımız, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, değerli teşkilat mensuplarımız, sevgili İzmirli gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle bu salonda beraber olan saygıdeğer konuklarımız, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli mensupları, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip eden tüm vatandaşlarımız. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Narlıdere İlçe Teşkilatımızın birinci olan kongresine hoş geldiniz diyorum. Bakın, bir ülkede haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik bitecekse öncelikle o ülkenin en başındaki kişinin bu konuda masaya yumruğu vurması lazım. O masaya, o masaya yumruğu öyle lüzumsuz ey naralarıyla gidip ey Batı, ey Amerika, ey Avrupa deyip de ey Sisi deyip de sonra onların peşine düşüp şu ilişkiyi nasıl düzeltirim diye uğraşıyor biliyorsunuz. Bu ülkenin itibarını maalesef ayaklar altına alacak şekilde yapıyor bugünlerde bu işi. Eğer bu ülkede bir masaya yumruk ihtiyacı varsa o yumruk hukuk için, adalet için vurulmak zorunda. Hukuksuzluğa, adaletsizliğe engel olmak için o yumruk masaya vurulacak. Sen bu ülkenin anayasasını, yasalarını nasıl teferruat olarak görürsün ya? Böyle bir şey olur mu? Amaç başka. Bütün bu menfaat şebekesinin, bu güç paylaşımının, bu pisliğin, bu kirliliğin üzerini örtmek için kullanılan ifade bunlar. Vatan diyor değil mi vatan? Bu kadar kutsal kavramları nasıl böyle ucuza harcarsınız ya? Bu ülkenin değerli arkadaşlarım bekası böyle suç örgütleriyle, mafyayla, çeteyle iş tutarak sağlanmaz. Bu ülkenin bekası hukuksuzlukla sağlanmaz. Bu ülkenin, bu devletin, bu milletin bekası hukukla sağlanır, hukukla. Bakın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk yıl bin dokuz yüz yirmi, birinci Meclis toplandı değil mi? yirmi üç Nisan'da. Ve birinci Meclis Kurtuluş Savaşı'nın yönetildiği makam da aynı zamanda. Ve temsil gücü yüksek Anadolu'nun ve bütün o coğrafyadan gelen yüksek temsil gücüyle o meclis toplandı. O mecliste her şey tartışıldı bakın. İstişare oldu, ortak akıl oldu. Savaşın ortasında yaşıyoruz ya. Bakın, Kurtuluş Savaşı'nın ortasında istişare var. Ortak akıl üretme çabası var. Hukuk var, hukuk. Hatta o dönemde de itiraz edenler olmuş. Ya cephede asker savaşıyor, biz burada Ankara'da mecliste neyle uğraşıyoruz diye. Ve o zaman sağduyulu insanlar çıkmış demiş ki, cephede bizi zafere götürecek Ankara'da mecliste oluşturacağımız hukuktur demişler. O bilinçle yürümüş işler o zaman. Şimdi bunlar çıkmış diyorlar ki ya devlet meselesi, hukuk meselesi. Yaptıkları her türlü yanlışın ve o maddi ve siyasi rant paylaşımının ve o rantın üzerini kapatmak için beka diyorlar. Devlet diyorlar. Hepsi üç kağıt inanın. Hepsi yalan. Böyle bir şey yok. Sayın Erdoğan belediye başkanlarına imar düzenlemelerinde asla şaibeye yer verecek şekilde iş yapmayın.
Ve demiş ki ihaleleri şeffaf şekilde gerçekleştirin, canlı yayınlayın. Bizim pırıl pırıl gençlerimiz var. Ne yazık ki şu anda ülkeyi yönetenlerin planlı, programlı bir eğitim politikası yok. Şimdi bir telafi eğitimi diyorlar değil mi? Bakın daha geçen gün Eğitim Politikaları Başkanlığımız bu telafi kavramına nasıl yaklaşılır, ne olması gerekiyor onu açıkladı. Çünkü biz sadece eleştirmiyoruz. Aynı zamanda çözüm önerilerimizi de günü gününe sunuyoruz. Çünkü biz ülkemizde kayıp nesil görmek istemiyoruz arkadaşlar. Bizim parolamız kayıp nesil değil, kazanılan nesil, kazanç nesil. Bu nedenle öğrenme sürecinde kayıp yaşayan öğrencilerimiz için de bir program hazırladık ve bunu önerilerimiz, tavsiyelerimiz olarak hükümetimizde duyurduk. Pandemi döneminde mağdur edilen çocuklarımız için yıllara yayılan bir program öneriyoruz. Çünkü öğrencilerin akademik, bilişsel, sosyal ve psikolojik gelişimleri çok çok önemli. Burada da iki noktanın altını çizmek istiyorum. Bir yandan uzman eğitmen kadrolarından oluşan komisyonların mutlaka müfredat ve değerlendirme çalışması yapması gerekirken, diğer yandan da öğretmen eğitiminde ve ek öğretmen istihdamında gerekli adımların mutlaka atılması gerekiyor. Peki bunlar nasıl yapılacak? Bir telafi bilim kurulu kurulacak ve telafi programına bir miktar bütçe ayrılacak. Çalışmamızın daha ayrıntılı yanları da var ve Eğitim Politikaları Başkanlığımızın bu kapsamlı önerileri şu anda partimizin web sitesinde yayınlanmış durumda.